Wow.
Dikkat et! Geliyor.
Hey, bu bir hız treni mi?
Baban getirdi. Zula olduğunu söyledi.
Zula'nın sadece bir terim olduğunu söyledi. Ama yine de endişeliyim.
Nasıldı şu oyun topu? Kaleye sokabildin mi?
Grimlock, futbol hakkında öğreneceğin çok şey var.
Ne zaman öğreteceksin? Bir yumruk atmak serbest mi?
Hayır değil. Pekala, Strong Arm ve Sideswipe savunmada. Grim ve ben de hücumda olacağız. Hücum topu bu tarafa atmaya çalışır. Tamam mı? Savunmada onları durdurmaya çalışır. Grim, sen savunmayı aşıp topu bana atacaksın. Tamam mı? Hazır, başla. Güvenlik sistemini harekete geçirmek için mükemmel bir pastı Grim. Harika.
Onu yakalamalıyız. Benim fikrim bu.
Hayır, kardeş Clampdown, otobotlar bu kadar yakındayken olmaz.
Evet küçük lağım faresi. Çeneni kapalı tut.
Hey.
Bütün bunlar çok etkileyici ama yapmam gereken son bir şey daha var. Aa.
Nedense düşmanca tavırlar hissediyorum. <laughs> Aslında ben sadece takımınıza katılmak için buraya gelmiştim.
Tebrik ederim, takıma alındın. Bu ilk görevin.
Takip sinyalini devre dışı bırakmayacak mıyız Steeljaw?
Bunu yaparsak Kickback çok daha iyi bir yem olmaz. Öyle değil mi? <laughs>
Transformers, Robots in Disguise.
Evet. Zafer dansımı çalışıyorum da. Hareketi beğendin mi?
Beğenmek lafı az kalır diyebilirim. Otobotların tonlarca metali oradan oraya taşımaları o kadar kolay görünüyor ki.
Aslında kolay. Üç bina boyundaysan ve çıplak elle araba ezebiliyorsan tabii.
Eminim bizi küçük önemsiz böcekler gibi <laughs> görüyorlardır.
Onlara kalacakları bir yer verdik ve saklanacakları bir yer. Bunlar önemli şeyler baba.
Birkaç kazık daha gidecek Deni ama bitirmek üzereyiz.
Hemen Bumblebee, şu anda Decepticon sinyali alıyorum. Sensörlere göre buranın doğusundaki ormanlık arazide bulunuyorlar.
Haberimiz olmadan Decepticonları yakalayan başka bir takım daha mı var?
Fixit, karşımızda kimler var?
Kickback efendim. Profesyonel bir Decepticon dal kavuğu. Cybertron'daki bütün suçlularla çalışmışa benziyor.
Sanırım bir hizmetkara ihtiyacınız yok ha?
Hayır, Sideswipe var zaten.
Hey!
O zaman farklı bir hizmete ne dersiniz ha?
İyi hareketti memur aklı bir karış havada. Fazla uzaklaşmadan önce peşine düşelim.
Durun. Burada bir terslik var.
Belli ki o Decepticon bizi şaşırtmak için gönderilmiş.
Ama neden?
Fixit. Fixit, duyuyor musun? Olamaz. Gidelim.
Oh, elleri müthiş.
Çok tuhaf. Decepticon oldukça hızlı adımlarla ilerliyor. Bumblebee, konum bildir. İletişim sistemini bozmuşlar. Bunu kim... Ha? Bu acımasız, anlamsız, imkansız. Kapı açık ve güvenlik sistemi çökmüş.
Kontrol etsek iyi olur.
Hayır, tehlikeli olabilir, durun.
Vay vay vay. Karşılama komitesi. Ne kadar da naziksiniz.
Hey, bırak, yavaş.
Ne yapıyorsun?
Fracture, küçük dostlarından biri Minicon'u bir süre görevinden uzak tutabilir mi acaba?
Ne yaptığını sanıyorsun?
Merak etme, güvenlik sisteminizi güncelliyoruz.
Dünyadaki kısıtlı malzemelerle mi? <laughs> Bakın, güncelleme için yapabileceğiniz hiçbir şey...
Ah, yanılıyorsun. Yoksa önceki suçlarımdan haberin yok mu? Sicilimi güncelle Airazor, eğlenceli olacak.
Ah evet, şöhretini duymuştum. İsyanı teşvikten hapse girmişsin. Sonic seslerle ilgileniyorsun ama...
Sonic sesler kesinlikle. Güvenlik sisteminiz, arkadaşlarım ve kendim için hazırladığım özel çipli kostümleri etkilemeyen sonic sesler çıkarmak üzere kolayca yeniden ayarlanabilir. Ama standart Autobot ve Dinobotlar için yapılacak çok da fazla bir şey yok. B ve takımı da bunu çok yakında öğrenecek zaten.
Üzgünüm Autobotlar. Davet listesinde yoksunuz.
Çekil yolumuzdan Underbite.
Öyle mi? Neden gelip bu meseleyi Thunder Cruncher ve Bolt Masher'la konuşmayı denemiyorsun Bumblebee?
Yeni kapı zilimizi beğendin mi Bumblebee?
Danny!
Russell!
Hayır, yaklaşmayın.
Otobotlar, ses alıcılarınızı kapatın. Faydası yok. Vücudumuzun tamamını etkiliyor olmalı. Sadece kulaklarımızı değil.
Savunma alanının ses sistemini sizi yok etmek için ayarlayabilirdim ama güç kaynağı çok kısıtlıydı.
Merak etme Bi. Biz gayet iyiyiz.
Bırak onları Steeljaw.
Şimdilik takımımın isteklerinden söz edelim.
Ha?
Silahlarınızı bize verin.
Bumblebee, hayır.
Thunderhoof, getir onları.
Onu getir, bunu götür. Cybertron'dayken patrondum ben.
Burası Cybertron değil. Güzel. Onları şuraya bırak. Sen ya da şu zavallı takımının ses sahasını aşıp onları almanız mümkün değil.
Bir yolunu bulacağım. Steeljaw.
<laughs> Ha, deneyebilirsin. Ama bunun yerine kaçmanızı tavsiye ederim. Çünkü yakında sayıca üstün olacağız ve işinizi bitireceğiz.
Sayıca üstün olmak mı? Matematik dahisi değilim ama sayı olarak eşit değil miyiz acaba?
Eğer Decepticonları serbest bırakırsa eşitlik bozulacaktır.
O zaman sadece sürüsü değil, ordusu olacaktır.
Dünyayı Decepticon cennetine çevirmeye yetecek kuvvette bir güç.
Ve lideri de Steeljaw.
Clampdown, şu hücreleri aç ve Decepticon dostlarımızı serbest bırak.
Durun, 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 durun! Hücrelerin kilidi yalnızca kumanda panelinden açılabilir. Yoksa havaya uçar.
Yalan söylüyor. Kokuyu alabiliyorum.
O halde hücreleri sen açacaksın.
<laughs> Olur, memnuniyetle.
Hiçbir şansımız yok. Ne yazık ki bu devasa haydut robotlar bizi ezip geçmek için fırsat kolluyorlar.
Bundan pek emin değilim baba.
Gecikmenin sebebi nedir Minicon?
<laughs> Şifremi bir türlü hatırlayamıyorum da.
Hafızanı tazelemeni tavsiye ederim Minicon. Yoksa başarısızlığının acısını insanlar... Thunderhoof, Clampdown, mahkumların yerini tespit edin. Hemen!
Hey, ne yapıyorsun? Biz aynı taraftayız.
Beni otobotlara karşı ispiyonladığında aynı tarafta olduğumuz gibi mi? Benden uzak dur, tamam mı?
Şu ikisinin icabına bakalım.
Eğer icabına bakalım derken onları teslim olmaya zorlayalım demek istiyorsan bunu düşünebilirim.
Araba hurdalığındayız baba ve burayı kimse bizden iyi bilemez. O halde hücumdan savunmaya geçme zamanı.
Faydası yok. Sonic alan toprağın en az 15 metre altına uzanıyor.
Bunu zor yoldan öğrendik.
O halde alttan gidemeyiz. Şimdi ne yapacağız?
Çok uzun bir merdivene ihtiyacımız olacak.
Bunu gerçekten yapıyor muyuz?
Evet, yapıyoruz. Geliyorlar.
<laughs> Başardık.
Acil müdahale.
Küçük olan nerede?
Biri onu elinden kaçırmayı başardı.
Ben mi? Ben insan yakalamış bir robotum bir kere.
Minikon, o hücreleri hemen aç yoksa acı dolu bir tecrübe yaşar ve ömrün boyunca unutamazsın. Bir, iki...
Yavaş.
Tamam, açıyorum.
Bir. Bir.
Russell, sen iyi misin? Danny nerede?
Steeljaw'un elinde. Yardım etmelisiniz.
Yaklaşamıyoruz bile. Yer altından gidip Sonic alanı aşmaya çalıştık ama yeterince derine inemedik.
Steeljaw kumanda odasındaki güvenlik konsolunu yeniden ayarladı. Fracture'ın minikonları orada olduğu için içeri giremiyorum.
Demek kumanda odasındalar ha? Güvenlik sistemi hakkında başka neler biliyorsun?
Otobotlar ve dinobotları geri püskürtmek için ayarladığını.
Peki ya minikonları?
Steeljaw bir şey demedi.
Strongarm, Sideswipe, Grim, hurdalıkta yerlerinizi alın ve mümkün olduğunca çok ses çıkarmaya çalışın. Bu arada ikimiz inşaat işine gireceğiz.
Sistem çöktü mü? Hadi gidin. Neden durdu?
Tamamen açılmadan önce hücrelerden birinin içine oksijen girmiş olmalı. İş görmeyen Decepticonlar istemezsin, öyle değil mi?
Sen iş görmeyen bir insan ister misin? Bir an önce işlemi başlat ve aç şu hücreleri. Hadi hemen!
Hazır mısın?
Hazırım ben.
Böylesi çok daha iyi. Ha.
Iskaladık.
Takımımızı ve görevimizi onurlandıracağım. Aa!
Oyalayın onları.
Tek başına beni alt edemezsin Drift.
O halde şanslıyım ki yalnız değilim.
Baba, buradayım. Ha?
Çok geç kaldın Teğmen.
Hücreleri kapatın.
Fixit'i bunu yaparken görmüştüm. Ama bu Cybertron teknolojisi ve bense bir insan.
İki dev uzaylı robotu dize getiren bir insan.
Daha dünyevi bir yaklaşım gerekebilir.
Ordun seni terk etmişe benziyor Steeljaw.
Decepticonlara kendi dünyalarını vereceğim. Bu dünyayı ve hükümdarları da ben olacağım.
O gün bugün değil Steeljaw.
Gidelim, gidelim.
Peşlerine düşmeliyiz.
Hayır. Öncelikle savunma sistemini yeniden ayarlayarak mahkumları emniyete almalıyız. Steel Joe bekleyebilir. Russell, Danny, siz olmasaydınız sürüş modüllerimiz yassı bir levhadan başka bir şey olmazdı.
Aa, lütfen. Oğlum ve benim sıradan insanlardan hiçbir farkımız yok. Biz sadece gezegenimizi kötülerden korumak için sınırların ötesine geçen ve fiziksel güçlerimizi zorlayan mahluklarız.
Beceriksizler. Yıkılın karşımdan. Defolun!
Steeljaw. Diğerlerini çağırma. Seninle yalnız konuşmak istiyorum.
Kimsin sen?
Ben ilk Decepticon'um. Alchemor kazasının sorumlusu benim. Senin özgürlüğünün de. Bana hizmet etmek için serbest bırakıldınız.
Sana mı? Onlar sadece benim emirlerimi dinler.
Kaçışımı planlayacaksın. Kısa süre sonra talimatları vereceğim.
Senden emir falan almayacağım.
İtaat edeceksin. Farklı bir boyutta olmam sana zarar vermeyeceğim anlamına gelmez.
İstediğin dümeni çevirebilirsin. Senden hiç korkmuyorum. Çok yakında Decepticon ordusunu kuracağım ve hiçbir robot bu gezegenin hakimi olma planlarımı bozamayacak.
Hırsın hoşuma gitti Steeljaw. Gerçekten. Yardım edersen bu dünyayı sana veririm.
Anlaştık. Şimdilik.
Türkçe seslendirenler Mustafa Dinç, Figen Sümeli, Hakan Altuntaş, Ahmet Taşar, Fatih Özkul, Emre Törün, Fatih Özacun. Akla Kara stüdyolarında seslendirilmiştir.